Bakın şu arka tarafta görmüş olduğumuz bu alanın komple alan Arafat meydanı. Şurası Arafat Cebeli Rahme'nin üstü. Şu etraflarda sarı tabelalarla gösterilen çevrili alanlar var. İleride bakın şu gözüküyor. Görüyor musunuz?
Sarı tabelalar.
Şu sarı tabelalar. Bak şunlar.
Aa, evet, sarı tabelalar var şurada, orada.
Şu, şu, şu.
Yani bu Arafat'ın etrafı sarı tabelalarla çevrili.
Bunlar sınır. Bakınız.
Ne sınırı bu hocam?
Arafat'ta böyle sınırlar var. Müzdelife'de böyle sınırlar var. Mina'da böyle sınırlar var. Kabe'nin tavaf alanında sınır var. Safa ve Merve arasında sınır var. Haremin sınırı var. Mikatın sınırı var. Allah Azze ve Celle bize şunu öğretiyor. Estağfirullah. Tilke hududullah. Allah'ın sınırlarıdır bunlar. Tilke hududullah. Allah'ın sınırları var diyor. Tilke hududullahi felâ tekrabuhâ. Allah'ın sınırlarına yaklaşmayın. Birisi sınıra yaklaşacak birazdan. O sınıra yaklaşması onun başını çok ağrıtacak.